Hepinize selam arkadaşlar. Bugün car parking oynuyoruz. Kuzenime bakacağım oynamak. O farklı odada yalnız.
Amına koyayım.
Arkadaşlar bir saniye.
Evet arkadaşlar, yanıma geldi.
Arkadaşlar orada çok ses vardı. Geldim. Bekle geliyorum.
Gel gel birazcık daha.
Sen de başka bir yolda arif oldu. Sen dur, ben hemen yanına geliyorum.
Nereye? Hızlı gel.
Sen niye en başta elini çektin ki?
Arkadaşlar arabası çok güzel. Geçti ve Arkamda arkadaşlar. Arkamda. Bakın şu beyaz arabalı.
<laughs>
Evet, başlayalım.
1600'e bas.
Zaten 1600'e basmıştı.
Sen az önce niye buna bastın?
Niye bastım? Basmayacağım.
Ona basarsan iptal edersen.
Arkadaşlar onun kazanmasını bekliyorum. Neden? Çünkü onun paranı bana atacak. Ben de ev alacağım. Böyle o beni bekleyecek. Bekleme bekleme. Yok, ben onu bekleyeceğim.
Bekleme, sen gaza bas.
Zaten ben kazanırım arkadaşlar. O yüzden çıktım. Arkamdan nasıl desteklerse belki.
Arkadaşlar ben beklerim burada.
Bekleme, devam et, sen kazanacaksın.
Tamam.
Sen kazanıp bana para atacaksın.
Sen gelene kadar ben geçerim seni.
Hadi hadi. Aha oradasın, geliyorum. Gördün bak, geçtim.
Aynen geçtim. Bak şu tarafına. İyi bak.
Geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben az önce bir tane videoyu silmeyi unutmuşum. O yüzden diğer video kısa oldu. Yes, durmadan yes'e bas.
Evet arkadaşlar, çünkü bana para kasacağız. Ev almak için.
Ay Büşra, senin sayende şu barı doldurur.
Ben 3-0. Sen devam edebilirsin.
Sen kaç kere yarış yaptın, hepsini de kaybettin.
Gidiyorum.
Arkadaşlar biraz kıstım. Biraz açayım.
Benimki niye kısıldı seninki kısınca?
Arkadaşlar ben şunu bir 350 yapayım. Bu benim aslanım aslanım.
Arkadaşlar Yusuf ısrar etti.
Arkadaşlar niye derseniz bu kadar Mercedes'i çok seviyorum.
Kardeşim oynuyordu bir de. Kardeşim sürekli yanlış yerlere basıyordu. Dedi ki Allah aşkına bir kere sen oyna. Ben de oynadım.
<clears throat> Arkadaşlar neden bu kadar Mercedes'i çok seviyorum derseniz dayımın bir tane Mercedes'i vardı. İşte oyunun sayesinde çok seviyorum.
Ben
Ne aldın?
Anne.
Arkadaşlar bir saniye.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geri geldik. Yeni gelmedik, geri geldik. Al gaza bas. Bas gaza.
Arkadaşlar durdurduğumuzda şey gitmiyor lütfen.
Yani gittiğimizi zannetmeyin. Bir iki işimiz vardır, o yüzden gitmişizdir. Ya da kuzenimiz odayı basmıştır. Şu anda da bastı.
Baskı yapıyor.
Hadi gaza bas. Benim
Kazandı arkadaşlar.
araba 300'le gelir, seninki 100'le.
He, senin araban duydum.
Geldim.
Ha.
He.
Durmadan yeseniz.
Savaş.
Murat gaza bas.
Tamam nasıl? O kim?
Bas. He, olmadı, bir daha bas.
Bu kim?
Büşra.
Biz kazanırız bak.
Arkadaşlar hiç kırmızı ışıkta durmuyorum.
Evet.
Evet, değil mi?
Paramı yiyor ama param yok benim. Boşuna yiyor.
Evet. 0 lirası var ama yine de kazanıyorum.
Nasıl oluyorsa arkadaşlar. Birazcık saçma, gerçekten eğlenceli. Gitgide eğlenceli yapıyor.
Allah.
Uç. Uçuyor.
He, uç.
Uç hızlı, uç hızlı gel.
Ben beklerim seni.
Hızlı gel oğlum. Hızlı, hızlı gel.
Arkadaşlar bu gelene kadar yıl geçiyor.
Ben de geldim arkadaşlar.
Bu gelene kadar. İlk önce paramı gösterelim. Arkadaşlar bakın 1 lirası var.
Aldım.
Benim de
Hiç panik getirmiyorum.
898 liram var.
Ben getirmek istemiyorum.
Kral.
Kral.
Elimden çıkan.
Ama ben şimdi uçuyor.
Gaza bas.
Adı kazanmaz.
Ya bas. Büşra sen de bas.
Aa ben durmuşum.
Hız sabitleyiciyi
Hayır ben bilmiyorum.
Dur Murat, benzin alayım. Arkadaşlar aracın benzini az kaldı.
Biz kazandık.
Benim paramla alıyor.
Akıllı benim benzinim yok.
Nasıl?
Gidin benzini fulleyim gelirim. Yolda seni gördüm.
Ha gördüm seni. Ben de seni gördüm.
<laughs> Sen yarış pistinin o tarafa gel. Ben benzin alıp gelirim. Senin benzin var mı?
20 lira.
Bakayım. Ver bir. Gaza bas bir.
Ben de oynamıyorum.
Koş git bir tane daha gel. Uç. Uça uça gel.
Yok la daha gitmesin.
Ha, uç.
Yok la gitme la.
Uç hadi.
Bakayım hele. O full seninki full.
Gece oldu lan.
Gel full şey yapayım. Sen yanlış gidiyorsun.
Nasıl?
Ters tarafa gideceğim.
Tövbe tövbe.
Ben de diyorum niye gece oldu? Bu tarafa geldiğin için gece olmasın.
Arkadaşlar Yusuf da sabah, ben de gece. Nasıl oluyor?
Çünkü bu akşam olan yere gitmiş. Offroad taraflarına.
Abo uça uça gidiyor. Uça uça geldi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ben şunun
Ya arkadaşlar sabahlaştı.
önüne geçeyim de beni görsün. O benim araba otomatik gidiyor.
Benim otomatik yok.
Bak gördün mü bir beyaz var o tarafta.
Nerede gördüm seni gördüm.
Gel takip et.
İçinden geçtim seni.
Ne? Bir tane duvara tosladı. Sen. Biz niye en uzun...
Ay. Eve bakmaya gidelim mi Yusuf?
Yok be. Şimdilik. Biz niye uzun mesafe yapıyoruz ki salak gibi?
Ha?
He, boşuna vakitimiz gidiyor.
Neredesin?
Abi dur la dur.
Ha bu gördüm. Dur bir dakika.
He tamam, Murat'a ver, Murat'a.
Hadi siz gidin. Arkadaşlar benim yerime Yusuf konuşacak.
Hayır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben de videoyu kapatırım.
Hayır.
Para atmam.
5 dakikaya geliyor.
Para atmam.
5 dakikaya geliyor Yusuf.
Tamam. Arkadaşlar.
1, 2,
Bas gaza bas.
bas, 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 bas.
Evet arkadaşlar, kuzenim oynuyor. Ben yarışı bitirdim.
Ne zaman lan? Ben şimdi kazandım da senin yanına geliyor bak. Baba senin yanına geliyor.
Bak Murat, yes'e bas, tamam mı?
Tamam neyse.
Yeşile bas.
Bastım.
Aferin.
1, 2, 4.
Murat neredesin?
Bunda.
Arkadaşlar Murat yok.
Ben buraya mı? Bas. Sen arkandayım. 1.
Yeşile bas Murat, yeşil.
Ama
Hep bas ona. Az dur. Sıfır lirası var.
1, 2, 4.
Hadi say.
1, 2, 1.
2.
Koş.
Boş mu? <laughs>
Bas. Bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar?
Yeşile bas.
Ama ne?
Hı hı. Hep ona bas. Arkadaşlar Murat bende gözükmüyor.
1, 2, 4. 1. Ben senin yanına geliyorum.
Ha, yok.
Ben senin yanına geliyorum.
Büşra. Bir gelsene. He içinden.
1, 3, 2, 1. Koş. Ben sana ne yemeğe gidiyorum. Koş. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bas.
Büşra.
Dur. Dur, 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 dur.
Büşra. Yeşile bas.
Daha yer çekmiyor. Dur, dur.
Murat sen yoksan.
Hani?
Bak yoksan.
Dur gösterin diyor.
Hani?
Aha.
Hadi gaza bas.
Dur gösterin diyorlar. Arkandayım.
Arkanda mısın?
He. Sen benim arkamdasın.
He.
He. Bir sen acaba.
Arkadaşlar.
Sen neredesin? Ben de sen de. Sen kazandın.
Hı hı. Hayır da sen kazandın.
Ben kazandım. Senin arkandayım.
Yes'e bas.
Yes. Bana ne kadar
Arkadaşlar kuzenime bak ikinci vitesteyiz.
1, 2, 3. 1. Başla.
Oha nasıl geçtim o kadar?
Ben arkada.
Yes de Murat yes.
Yes. Lan ben ama adama diyeyim yes. La dur gelirim gelirim.
Tamam bekliyorum. Bas gaza.
Dur adama için.
Murat hadi bas gaza.
Ha.
Hadi bas.
Gel. Bas. Bas gaza aşkım, bas gaza ki. Arkandaki. Arkandaki ki.
Sen. Arkadaşlar bundan sonra 6. vitesle kalkmak gerek.
Arkanda.
Yeşile bas, yeşile bas. Bas onu.
Hadi.
Ben şunu bir 7. vitese alayım.
Ama adama diyeyim. Sıçtım ya.
Murat hadi gaza bas.
Tamam.
Abi ben araba
Murat hayır, gaza bas.
Ben çok çok kazanıyorum.
Hadi.
Görüyor musun? Yarış yapıyor. Olamaz.
Murat bende gözükmüyor. Gözükmüyor. Ama yine para geliyor. Bak yoktu.
Gaza basıyor.
Bak gözükmüyor. Ah.
Arkadaşlar geldim.
Bak gözükmüyor.
Dur bakayım ben.
Üç çıkma çıkma.
Murat bir şeylere basıyor. O da sende gözükmüyor. Baştan girsenize.
Ay yok ya boşver.
Sen
1, 2, 3.
1000 lira olur bundan sonra 1000 lira olur. Benim de sana
Hayır,
800 lira.
Aklıma
1008.
8. Allah.
Arkadaşlar kuzenim çıktı.
Murat niye çıktın? Sen
Arkadaşlar benim araba ölmüş.
Benim arabam ölmüş.
Şimdi değiştirmeye gidiyorum.
Murat elleme onu.
Sen elleme.
Aha.
Sen de çıkmaktan
Ben çıktım, Murat'ın gelmesini bekliyorum.
Murat hadi.
La dur. La dur.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepsine iyi bakın. Bay bay.